Defteri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımı izlemeyi, abone olmayı, like atmayı ve videomu sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Bu benim için çok önemli biliyorsunuz. Arkadaşlar dün e, yakalama oranımızı, çıtasını biraz daha yükselttik arkadaşlar. Dün dört tane kupon yayınladım. E, üçü geldi, biri bir gol yüzünden gelmedi. Bu anda şu anda görüyorsunuz arkadaşlar yakaladığımız kuponları. İkinci kuponu da göstereceğim şimdi size. Bu benim en garanti kuponumdu zaten. Ee, burada sadece Demirspor, yani benim sürpriz kuponumda Demirspor'un yenememesi açıkçası beni çok şaşırttı. Çünkü e, ben Demirspor'un bu üçüncü haftada puan yani e, yeneceğini düşünüyordum açıkçası. Bu da tek maçtan yatan kuponumuz arkadaşlar. Ben buna çok güveniyordum açıkçası. Ve bu şekilde de oynadım ben. E, bilginiz olsun arkadaşlar. E, şimdi e, konumuza dönecek olursak arkadaşlar, ben e, bugün baya bir büyük bir bültenimiz var arkadaşlar. bin doksan dokuz tane maç var. Arkadaşlar ben onun içerisinden sizlere e, gün içerisinde kuponlar atacağım. Bugünkü ilk kuponumuz e, yarın dahil arkadaşlar. Dört büyüklerin kaybetmeyeceği yönünde. Dört büyükler neden kaybetmez arkadaşlar? Trabzon zaten büyük bir yara aldı arkadaşlar. Ee, onun için bu maça asılacağını düşünüyorum. Keza Beşiktaş geçen hafta berabere kalmıştı. Galatasaray şu anda iyi gidiyor. Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, <clears throat> Trabzon'un, Altay Fenerbahçe maçının da e, Altay'ın form durumu çok iyi arkadaşlar. Ben Altay'ın bir gol atacağını, Fenerbahçe'nin de bir gol atacağını düşünüyorum. Bu benim e, hani Galatasaray bizi yanıltmazsa en garanti kuponlarımdan biri diyebilirim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Taraf bahisine yöneldim burada. E, ligler artık e, tamamen oturmaya da başlıyor arkadaşlar. E, benim bugünkü bu maçla ilgili, yani bu dört büyüklerle ilgili kuponum bu arkadaşlar. E, geri kalan üç maç yarın oynanacak ama ben e, bugün de bunun değerlendirilmesini istiyorum açıkçası. Bir de şöyle bir e, şey yapacağım arkadaşlar size bugün. E, bir uzay kuponu yayınlayacağım. E, yaklaşık on maçlık bir uzay kuponu yayınlayacağım. E, pazartesi gününe kadar olan maçlar içerisinden on, on, on maçlık bir kombin hazırlayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onu da e, en son yayınlayacağım. Bugün size yaklaşık on bir tane e, kupon atacağım arkadaşlar. E, sizin kombin yapmanızı beklemeyeceğim. Çünkü yanlış kombinler de yapabilirsiniz. Keza ben de yanlış kombinler yapıyorum ama siz bunları değerlendirip ona göre kombinlerinizi oluşturabilirsiniz. Fikir olsun diye size. Bilginiz olsun arkadaşlar. Oynanmamış maçın garantisi yok arkadaşlar. Her zaman söylüyorum ben bunu size. Ee, bu kuponu değerlendiren arkadaşlara şimdiden bol şans diliyorum. Tüm dostlara da selam olsun.